Bu yüzyılın ilk çeyreğinde Paris yakınlarında Montfermeil'de bugün artık izine rastlanmayan ucuz bir lokanta vardı. Karı koca Thénardier'ler tarafından işletilen bu lokanta Fırıncı Sokağı'ndaydı. Kapının üstünde duvara çivilenmiş tahta bir levha görülüyordu. Bu tahtanın üzerine sırtında geniş apoletleri gümüş yıldızlarla kaplı bir generali taşıyan bir adama benzeyen bir şeyler çizilmişti. Kırmızı fırça darbeleriyle oluşturulmuş lekeler kanı temsil ediyordu. Tablonun geri kalanındaki duman muhtemelen bir savaş simgeliyordu. Altında şu yazı okunuyordu. Su birikintisi çavuşuna. Bir hanın kapısında iki tekerlekli bir yük arabasının bulunmasından daha doğal bir şey olamazdı. Yine de bin sekiz yüz on sekiz yılının ilkbahar akşamı, su birikintisi çavuşunun lokantasının bulunduğu dar sokağı kaplayan bu araba ya da daha doğrusu araba parçası, kütlesiyle kuşkusuz oradan geçen bir ressamın dikkatini çekecekti. Bu, ormanlık bölgelerde kalas ve ağaç gövdelerini taşımak için kullanılan yük arabalarından birinin ön kısmıydı. Bu ön kısım içine kalın bir ok yerleştirilmiş milli demir bir dingil ve onları taşıyan iki kocaman tekerlekten oluşuyordu. Bir aradayken tıknaz, şekilsiz, ezici bir izlenim bırakıyorlardı. Bu bileşimin devasa bir topun kundağını andırdığı da söylenebilirdi. Sokağın zemini tekerleklere, jantlara, poylara, dingil ve oka, katedrallerin özellikle boyandığı o iğrenç sarımtırak badanaya benzeyen bir çamur tabakası bulaştırmıştı. Tahtalar çamurun, demirler pasın altında kayboluyordu. Dingilin altında kürek mahkumu Golyat'a yaraşan kalın bir zincir sarkıyordu. Taşıması gereken kalaslardan çok kendisine koşulacak mamutları, hırs ve servet tanrılarını hatırlatan bu zincir, devlere ve insanüstü güçlere özgü bir zindanı andırıyor, bir canavarın bedeninden kopmuş gibi görünüyordu. Yük arabasının ön kısmının bu sokakta ne işi vardı? Öncelikle yolu kapamak, ardından da paslanmasını tamamlamak için oradaydı. Eski toplumsal düzende bu şekilde yol ortasına bırakılmış ve orada bulunması için başka bir neden gerekmeyen çok sayıda kurum vardı. Dingilin altından sarkan zincirin ortası yere çok yakındı ve bir salıncağın ipini andıran eğimin üzerine o akşam zarif bir iç içe geçme halini yansıtırcasına iki küçük kız oturmuştu. Biri yaklaşık iki buçuk yaşında, diğeri on sekiz aylık olan kızların küçüğü büyüğünün kolları arasındaydı. Ustalıkla bağlanmış bir mendil düşmelerini engelliyordu. Bu ürkütücü zinciri gören bir anne, "Hah, işte çocuklarım için bir oyuncak," demişti. Zarafetle ve özenle giydirilmiş iki çocuk hurda yağının içinde adeta iki gül gibi ışıldıyordu. Gözlerinde zafer kazanmış bir ifade vardı. Körpe yanakları gülümsüyor gibiydi. Biri kumral, diğeri esmerceydi. Saf yüzlerinde hayranlıkla karışık bir şaşkınlık vardı. Yanlarındaki çiçekli bir çalılık, yoldan geçenlere onlardan gelirmiş gibi görünen güzel bir koku yayıyordu.
On sekiz aylık olanı çocukluğun o iffetli patavatsız, patavatsızlığıyla çıplak, zarif karnını sergiliyordu. Mutlulukla yoğrulmuş, ışıkla aydınlanmış bu iki sevimli başın üzerinde ve etrafında pasla kararmış, vahşi eğriler ve açılara karma karışık olmuş, ürkütücü ve devasa ön kısım bir mağaranın ağzı gibi görünüyordu. Birkaç adım ötede hanın kapısının önünde çömelmiş olan, yüzünde pek hoş olmasa da o anda dokunaklı bir ifade bulunan anne, uzun bir salıncakta çocuklarını sallıyor, onlara bir kaza olması ihtimaline karşı annelere özgü hayvani ve ilahi bir şekilde bakıyordu. Salıncağın her gidiş gelişinde iğrenç halkalar öfke dolu bir çığlığı andıran tiz bir gürültü çıkarıyor, küçük kızlar coşkuyla kendilerinden geçiyor. Batan güneş bu neşeye karışıyordu. Hiçbir şey devlerin zincirini meleklerin salıncağına dönüştüren kaderin bu cilvesi kadar büyüleyici olamazdı. Anne iki kızını sallarken ahenksiz bir ses tonuyla o zamanlar meşhur olan şu romansı sözü söylüyordu. Böyle olması gerekiyor, diyordu bir savaşçı. Şarkısı ve hayranlıkla izlediği kızları yoldan geçenleri duymasını ya da görmesini engelliyordu. Bu arada biri yanına yaklaşmıştı. Romansın ilk dörtlüğüne başladığı sırada aniden kulağına çok yakından şu sözleri söyleyen bir ses duydu. Madam, iki kızınız da çok güzel. Güzel ve şefkatli, diye yanıtladı romansına devam eden anne. Ardından başını çevirdi. Birkaç adım ötesinde bir kadın vardı. Bu kadının kucağında da bir çocuk vardı. Ayrıca sırtında oldukça ağır görünen bir çanta taşıyordu. Bu kadının çocuğu görülebilecek en ilahi varlıklardan biriydi. Giysilerinin zarafetiyle diğer ikisiyle yarışabilecek olan iki üç yaşlarındaki bu kız çocuğu ince kumaştan bir başlık takmıştı. Zıbınında kurdeleler, başlığında danteller vardı. Kalkık eteğinin kıvrımı beyaz, tombul ve dolgun oyluklarının görülmesine izin veriyordu. Pembe ve sağlıklıydı. Güzel küçük kızın yanakları insanda onları ısırma arzusu uyandırıyordu. Gözleri hakkında sadece bir hayli iri oldukları ve muhteşem kirpiklerle çevrelendikleri söylenebilirdi. Uyuyordu. Yaşına özgü mutlak bir güvenle uyuyordu. Çocuklar annelerinin şefkatle dolu kucaklarında derin uykulara dalarlar. Anneye gelince yoksul ve hüzünlü görünüyordu. Üzerinde köylü giysisine dönüşmeye yüz tutmuş bir işçi giysisi vardı. Gençti. Güzel olduğu söylenebilir miydi? Belki de, ama bu haliyle hiç de öyle görünmüyordu. Bir tutamı dışarıya sarkan ve oldukça güre benzeyen sarı saçları çirkin, dar ve çeneden bağlanmış bir başlığın altına sıkıca hapsedilmişti. Güzel dişler gülünce ortaya çıkar ama o hiç gülmüyordu. Gözleri uzun zamandır kurumamış gibiydi. Solgundu, çok yorgun, hasta bir hali vardı. Kucağında uyuyan kızına evladını besleyen bir annenin kendine özgü edasıyla bakıyordu.
Malullerin burunlarını sildiklerine benzeyen bir atkı gibi katlanmış geniş, mavi bir mendil göğsünü beceriksizce gizliyordu. Güneşten esmerleşmiş, çil lekeleriyle kaplanmış ellerinin işaret parmakları sertleşmiş ve iğneyle delik deşik olmuştu. Üzerinde yünden kahverengi bir pelerin, kumaş bir elbise, ayağında kaba ayakkabılar vardı. Bu kadın Fantine'den başkası değildi. İlk bakışta tanıması zor olsa da dikkatle incelediğinde güzelliğini hala koruduğu söylenebilirdi. Gizli bir alayın başlangıcını simgeleyen hüzünlü bir kıvrım yanağını kırıştırıyordu. Elbisesine gelince, neşeyle, çılgınlıkla ve müziğin eşliğinde dikilmiş gibi görünen o süslü, leylak kokuları yayan elbisesi, güneşte elmas gibi ışıltıyan ama eriyince ağacı çırılçıplak, simsiyah bırakan krallar gibi sönükleşmişti. O güzel sürprizin üzerinden on ay geçmişti. Bu on ay süresince olup bitenler tahmin edilebilirdi. Terk edildikten sonra sıkıntılar başlamış, Fantine hemen akabinde Favourite'in, Zippy'nin, Dahlia'nın dostluğundan mahrum kalmıştı. Erkeklerin kopardığı bağ kadınlar tarafından onarılmamış, on beş gün sonra onlara dost oldukları söylense bunu büyük bir şaşkınlıkla karşılayacak hale gelmişlerdi. Çünkü artık bu dostluğun varlık nedeni geçerliliğini kaybetmişti. Çocuğunun babası çekip gidince, ne yazık ki bu tür ayrılıkların telafisi mümkün değildir. Fantine'in çalışma isteği azalmış, eğlence hevesi artmış bir halde yapayalnız kalmıştı. Tholomyès ile olan ilişkisi onu bildiği tek mesleğini ihmal etmesine, böylece müşterilerini, iş olanaklarını kaybetmesine yol açmıştı. Hiçbir geçim kaynağı yoktu. Okumayı biraz bilen, yazmayı hiç bilmeyen Fantine çocukluğunda sadece imzasını atmayı öğretmişlerdi. Bir arzuhalci aracılığıyla Tholomyès'e üç mektup yazmış, hiçbirine yanıt alamamıştı. Fantine günün birinde kızına bakan dedikoducu kadınların "Bu çocukları insan yerine koymak mümkün mü? Onları kimse umursamaz" dediğini duymuş, bunun üzerine kızını umursamayan ve bu masum bebeğe omuzlarını silken Tholomyès'i düşünmüş. Zihninde bu adam hakkında karamsar düşünceler belirmişti. Nasıl bir karar vermeliydi? Bunu kime danışacağını bilemiyordu. Bir hata yapmıştı ama hatırlanacağı gibi doğası gereği hayalı ve erdemliydi. Çok sıkıntılı bir döneme gireceğini ve uçurumun eşiğinde olduğunu belli belirsiz hissetti. Cesaretli olmak gerekiyordu. Cesareti vardı ve dik durmaya çalıştı. Aklına doğduğu yere, Montreuil-sur-Mer'e dönmek geldi. Orada belki de birileri kendini tanıyacak ve ona bir iş verecekti. Evet, ama hatasını gizlemesi gerekecekti.
Ve zihninde hayal meyal ilkinden daha acılı bir ayrılık yaşamak zorunda kalacağını canlandırıyordu. Yüreği daralsa da kararını vermişti. Fantine, ilerleyen sayfalarda da görüleceği gibi hayat konusunda çekingen bir cesarete sahipti. Şimdiden yiğitçe bir karara varıp her türlü süsten vazgeçmiş ve basma kumaştan elbiseler giymeye başlamıştı ve ipekli giysilerini, kurdelelerini, dantellerini geriye kalan tek gurur kaynağı olan kızına saklamıştı. Varını yoğunu satmış, eline geçen iki yüz franktan borçlarını ödedikten sonra geriye seksen frank kalmıştı. yirmi iki yaşında güzel bir ilkbahar sabahı çocuğunu sırtına alarak Paris'i terk etti. Bu ana kızı gören bir, biri hallerine acırdı. Bu kadının dünyada bu çocuktan, bu çocuğun da dünyada bu kadından başka kimsesi yoktu. Fantine'in çocuğunu emzirmesi göğüslerini yormuştu ve hafifçe öksürüyordu. Kendisinden fazla söz etmeyeceğimiz Tholomyès'in sadece yirmi yıl sonra Louis Philippe döneminde nüfuzlu ve zengin bir taşra avukatı, bilinçli bir seçmen ve acımasız bir yargıçlar kurulu üyesi olduğunu ve ehli keyif bir yaşam sürdürmeye devam ettiğini söylemekle yetineceğiz. Fantine ara sıra dinlenmek için yaptığı gibi o zamanlar Paris banliyösüne sefer yapan küçük yolcu arabalarına binmiş, fersah başına üç dört santim ödedikten sonra öğleye doğru Montfermeil'deki Boulanger sokağına varmıştı. Thénardier Hanı'nın önünden geçerken canavarı andıran salıncaklarının üzerinde büyüleyici bir görünüm sergileyen iki küçük kız adeta gözlerini kamaştırmış ve bu mutluluk tablosunun önünde durmuştu. İnsanın büyülendiği anlar vardır. Bu iki küçük kız Fantine'e o anlardan birini yaşatmıştı. Duygulanmış bir halde onları inceliyordu. Meleklerin varlığı cennetin habercisidir. Bu hanın üzerinde Tanrı'nın gizemli eliyle yazılmış burası yazısını görür gibi oldu. Bu iki küçük, bu iki küçük kız kuşkusuz mutlu bir yaşam sürdürüyorlardı. Onları hayranlıkla izliyor, çocukların annesi şarkısının iki mısrası arasında soluklanırken kendini daha önce de okuduğumuz şu sözleri etmekten alıkoyamamıştı. Madam, iki kızınız da çok güzel. En vahşi yaratıklar bile yavruları okşandığında uysallaşırlar. Anne başını kaldırıp teşekkür ettikten sonra yolcuyu kapının kenarındaki banka oturttu. İki kadın sohbet etmeye başladılar. Adım Madame Thénardier, dedi iki küçük kızın annesi. Bu hanı işletiyoruz. Ardından dişlerinin arasından romansını söylemeye devam etti. Böyle olması gerekiyor. Ben bir şövalyeyim ve Filistin'e gidiyorum. Tüm sevimsizliğiyle bir kadın askeri andıran Madame Thénardier, kızıl saçlı, etine dolgun, iri kemikli bir kadındı ve kişiliğiyle tezat oluşturan o düşünceli ifadesini okuduğu hayalperest kitaplara borçluydu. Erkeksi bir cilvebazdı. Meyhaneci kadınların hayal gücüne eklemlenen eski romanların bu tür etkileri vardır. Hala gençti, yaklaşık otuz yaşlarındaydı. Çömelmiş halde duran bu kadın biraz doğrulsaydı belki de uzun boyu ve sirklere özgü seyyar, devasa bir heykeli andıran bedeniyle daha ilk anda yolcu kadını ürkütüp onun güvenini sarsacak ve önümüzdeki sayfalarda anlatacaklarımızı yazmamıza gerek kalmayacaktı. Bir kişinin ayakta duracak yerde oturması kaderleri belirler. Yolcu kadın hikayesini biraz değiştirerek aktardı. İşçi olduğunu, kocasının öldüğünü, Paris'te iş bulamadığını ve iş aramak için başka bir yere, doğduğu kente gittiğini, Paris'ten o sabah yaya olarak ayrıldığını ve çocuğunu sırtında taşıdığı için yorulduğu sırada Villemomble arasında rastladığını, Villemoble'dan Montfermeil'e yaya olarak geldiğini, kızının da biraz yürüdüğünü ama küçük olduğu için onu yeniden kucağına aldığını ve çocuğun uyuduğunu anlattı. Ve bu sözlerin ardından kızını uyandıracak şekilde tutkuyla öptü. Çocuk annesininki gibi iri, mavi gözlerini açtığında etrafına baktı. Ama neye? Küçük çocukların bizim erdemlerimizin karşısındaki masum aydınlıklarının gizemini yansıtan o ciddi, bazen de acımasız ifadesiyle hiçbir şeye, her şeye, kendilerini melekler gibi hissettikleri ve bizim insan olduğumuzu bildikleri söylenebilirdi. Ardından gülmeye başlayan çocuk, annesinin engellemeye çalışmasına rağmen konuşmak isteyen küçük bir yaratık gibi karşı konulmaz bir enerjiyle yere atladı. Birden salıncağın üzerindeki iki kızı görüp durdu ve hayranlığını belli edercesine dilini çıkardı. Kızlarının mendilini çözen Thénardier ana onları salıncaktan indirip "Üçünüz oyun oynayın," dedi. Bu yaştaki çocuklar çabuk kaynaşırlar. Bir dakika sonra küçük kızlar yeni gelen arkadaşlarını da yanlarına alarak büyük bir keyifle toprakta delikler açmaya başlamışlardı. Yeni gelen kız çok neşeliydi. Annesinin iyi yürekli, yumurcağın neşesine yansımıştı. Eline aldığı tahta parçasını kürek gibi kullanarak büyük bir enerjiyle ancak bir sineğin sığabileceği bir çukur kazıyordu. Bu çocuğun mezar kazıcısının işini yapması gülünç görünüyordu. İki kadın sohbete devam ediyorlardı. "Sizin yavrucağın ismi ne?" "Cosette." "Kaç yaşında?" "Yakında üçü bitirecek." "Benim büyük kız gibi." Bu arada üç küçük kız karşılaştıkları yeni bir olayın etrafında derin bir endişe ve büyük bir mutlulukla toplanmışlardı. İri bir yer, iri bir yer solucanı topraktan çıkıyordu. Korkmuş, şaşkınlıkla kendilerinden geçmişlerdi. Birbirlerine değen üç ışıltılı alın adeta bir hale oluşturuyordu.
"Çocuklar hemen kaynaşıyorlar," diye bağırdı. Onları görenler üç kız kardeş sanır. Bu sözler diğer annenin zihninde muhtemelen beklediği bir kıvılcım oluşturdu. Thénardier'nin elini kavrayıp gözlerini ona sabitleyerek, "Çocuğuma bakmak ister misiniz?" diye sordu. Thénardier'nin yüzünü ne kabul ne de redden şaşkın bir ifade kapladı. Cosette'in annesi devam etti. "Bakın, kızımı doğduğum yere götüremem. O yanımdayken iş bulmam zor olur. O bölgenin insanları gariptir. Ulu Tanrı hanınızın önünden geçmemi sağladı. Güzel, tertemiz, hayallerinden memnun kızlarınızı gördüğümde alt üst oldum. İçimden, işte iyi bir anne. Üç kız kardeş olurlar dedim. Üstelik dönmekte gecikmeyeceğim. Çocuğuma bakmak ister misiniz?" "Düşünmem gerek," dedi Thénardier. "Ayda altı frank vereceğim." O sırada lokantanın içinden gelen bir erkek sesi duyuldu. "Yedi franktan aşağı olmaz. Ayrıca altı ay peşin ödeme." "Altı kere yedi kırk iki eder," dedi Thénardier. "Vereceğim," dedi anne. "Ve ilk masraflar için on beş frank," diye ekledi adam. "Toplamda elli yedi frank yapıyor," dedi Madame Thénardier. Ve bu rakamların arasından hayallere dalmış bir halde şarkı söylüyordu. "Böyle olması gerekiyor," diyordu bir savaşçı. "Ödeyeceğim," dedi anne. "Seksen frankım var. Geri kalanı memlekete gitmeme yeter. Yayan gideceğim. Orada biraz para kazandıktan sonra yavrumu almaya geleceğim." Erkek sesi devam etti. "Küçüğün çamaşırları, giysileri var mı?" "Bu kocam," dedi Madame Thénardier. "Elbette var. Zavallının tek hazinesi. Kocanız olduğunu anlamıştım. Üstelik güzel, muhteşem düzünlü lerce takımı, hanımefendilere yaraşır ipekli elbiseleri var. Hepsi çantamda." "Onları bırakmanız gerek," dedi erkek sesi. "Onları bırakacağım," diye karşılık verdi anne. "Kızımı çırılçıplak bırakmam çok tuhaf olur." Lokanta sahibinin yüzü belirdi. "Tamam," dedi. Pazarlık böylece sona erdi. Geceyi handa geçiren anne parasını ödeyip çocuğunu bıraktıktan sonra çamaşırların ve giysilerin yükünün eksilmesiyle hafifleyen çantasını bağladı ve yakında geri döneceğini umarak sabah yola koyuldu. Sakince karar verilen bu yola çıkışlar genellikle hüsranla sonuçlanır. Thénardier'lerin yolda bu anneyle karşılaşan bir komşusu geri geldiğinde, "Caddede yürek sızlatıcı bir şekilde ağlayan bir kadın gördüm," dedi. Cosette'in annesi gittiğinde adam karısına, "Bu sayede yarın vadesi dolan senedimi ödeyeceğim. elli frank eksikti. Protesto çekilmesinin ardından icra mahkemesine düşmenin ne demek olduğunu biliyor musun? Kızlarınla birlikte fare kapanı kurman işe yaradı." "Hiç farkında değildim," dedi karısı.
Yakalanan fare pek çelimsizdi ama kedi sıska bir fareyle bile keyiflenebilir. Thenardier'ler kimin nesiydi? Şimdilik giriş yapalım. Taslağı daha sonra tamamlayacağız. Bu kişiler orta ve alt sınıfın arasında yer alan ve alt sınıfın hatalarından bazılarını orta sınıfın neredeyse tüm günahlarıyla harmanlayan, işçinin cömert emeğine ya da burjuvanın düzenliliğine sahip olmayan, sonradan görme kaba insanlardan ve düşkünleşmiş zeki insanlardan oluşan kırma bir sınıfın mensuplarıydı. Bunlar tesadüfen loş bir ateşin kendilerini ısıtmasıyla kolayca canavara dönüşen küçük insanlardı. Kadının kişiliğinin derinliklerinde bir hayvan, adamın benliğinde bir alçaklık vardı. Kötülüğe yönelen her iğrenç eğilime uyum sağlamak konusunda her ikisi de son derece yetenekliydi. Sürekli olarak karanlıklara çekilen, hayatta ilerlemekten çok gerileyen deneyimlerini onursuzluklarını arttırmak için kullanan, hiç durmadan alçaklaşan, giderek artan bir karanlığa bulanan çağnoz gibi ruhlar vardır. İşte bu adam ve bu kadının ruhları böyleydi. Özellikle Monsieur Thénardier'in yüz ifadesi karşısındakinin kişiliğini tanıyabilen biri için çok rahatsız ediciydi. Bazı insanlardan kuşkulanmak için onlara bakmak yeterlidir. Çünkü her yanlarında bir tedirginliğin izleri hissedilir. Arkalarındakilerden endişe duyar, önündekileri tehdit ederler. Onlarda tanıdık olmayan bir şey vardır. Ne yaptıkları kadar ne yapacakları da kestirilemez. Bakışlarındaki karanlık onları ele verir. Geçmişlerindeki karanlık sırları ve geleceklerindeki puslu gizemleri sezinlemek için söyledikleri tek bir sözü duymak, sergiledikleri tek bir tavrı gözlemlemek yeterlidir. Bu Thénardier söylendiğine göre bir asker, bir çavuştu. Muhtemelen bin sekiz yüz on beş muharebesine katılmış, hatta söylendiği kadarıyla yüreklice çarpışmıştı. Neler olduğunu daha sonra göreceğiz. Lokantanın levhası bu savaşlardan birine göndermeydi. Kendi eliyle çizmişti çünkü her şeyden biraz anlıyor, bu yüzden her işi eksik yapıyordu. Refaha ermek için kötü yürekli olmak yetmez. Lokantada işler yolunda gitmiyordu. Thénardier, yolcu kadının elli yedi frankı sayesinde protestodan kurtulmuş ve imzasını lekelememişti. Bir sonraki ay yeniden paraya ihtiyaçları olduğunda kadın Paris'e gidip Cosette'in giysilerini altmış frank karşılığında rehine bıraktı. Thénardier'ler bu parayı da harcadıktan sonra küçük kızı merhamet ettikleri için evlerine aldıkları bir çocuk gibi görmeye ve ona göre davranmaya alıştılar. Artık giysisi kalmadığı için ona küçük Thénardier'lerin eski etek ve gömleklerini, yani paçavraları giydirdiler. Artıklarla köpeğe oranla daha iyi, kediye göre daha kötü bir şekilde beslediler. Zaten kedi ve köpek onun her zamanki sofra arkadaşlarıydılar. Cosette yemeğini masanın altında onlarla birlikte onlarınki gibi bir çanakta yiyordu. Daha sonra da görüleceği gibi Montreuil-sur-Mer'e yerleşen anne her ay çocuğundan haber almak için mektup yazıyor ya da daha doğrusu yazdırıyor. Thénardier'ler de hep aynı şeyi tekrarlayarak yanıt veriyorlardı. Cosette çok iyi. İlk altı ay dolunca anne yedinci ay için yedi frank gönderdi ve her ay düzenli olarak ödemeyi sürdürdü. Thénardier henüz bir yıl dolmadan bize ne büyük iyilik yapıyor, yedi frankla ne yapmamızı bekliyor ki demiş ve ayda on iki frank ödemesi için ona mektup yazmıştı. Çocuğunun mutlu ve sağlıklı olduğuna ikna edilen anne bu teklifi kabul ederek on iki frank gönderdi. Bazıları birinden nefret etmeden diğerlerini sevemez. Thénardier ana iki kızını tutkuyla seviyor, diğer kızdan nefret ediyordu. Bir anne sevgisinin böylesine alçakça eğilimleri olması üzücüdür. Cosette'in evinde işgal ettiği minicik yeri kendi çocuklarından çalınmış sayıyor, bu küçüğün kızlarının soluduğu havayı azalttığını düşünüyordu. Bu kadının kendine benzeyen diğer kadınlar gibi okşayışlara, dayaklara ve hakaretlere ayırdığı günlük bir kotası vardı. Cosette olmasaydı ne kadar sevse de kızlarına bu kotayı uygulayacaktı. Ama el kızı dayakları üzerine çekerek onların sadece okşayışlardan paylarını almalarına destek oluyordu. Cosette'in her davranışı üzerine şiddetli ve hak etmediği cezaların yağmasına neden oluyordu. Hiç durmadan cezalandırılan, azarlanan, terslenen, dayak yiyen ve yanında kendisine benzeyen iki küçük yaratığın seher güneşi içinde yaşadıklarını gören bu uysal ve çelimsiz kız, bu dünyadan ve Tanrı'dan hiçbir şey anlamıyordu. Madame Thénardier'in Cosette'e karşı kötü davrandığını gören diğer kızlar da ona karşı kötü davranmaya başladı. Bu yaştaki çocuklar annelerini taklit ederler. Sadece uyguladıkları şiddetin dozu azdı, hepsi bu. Bir yıl ardından bir yıl daha geçti. Köyde bu Thénardier'ler çok merhametli insanlar. Zengin olmasalar da kendilerine bırakılan yoksul bir çocuğu yetiştiriyorlar. Annesinin Cosette'i unuttuğunu düşünülüyordu. Bu arada bilmem hangi karanlık yöntemlerle çocuğun muhtemelen gayrimeşru olduğunu ve annenin bunu itiraf edemediğini öğrenen Thénardier, yaratığın büyüdüğünü ve daha çok yediğini ileri sürüp onu geri göndermekle tehdit ederek ayda on beş frank istedi. "Canımı sıkmasın" diye haykırıyordu. "Aksi takdirde yumurcağını sakladığı pisliklerin ortasına gönderirim. Parayı arttırması gerek." Anne ayda on beş frank ödemeyi kabul etti. Çocuk her geçen gün büyüyor, sefaleti de artıyordu. Cosette küçükken diğer iki çocuk adına dayak yiyor, hakaretlere maruz kalıyordu. Biraz büyüdüğünde, yani daha beş yaşını doldurmadan evin hizmetçisi oldu. Beş yaşında bu mümkün değil denecek ama ne yazık ki gerçek böyleydi. Kısa süre önce resmi belgelerde bu dünyada yapayalnız kalmasından dolayı beş yaşından itibaren yaşamak için çalıştığı ve hırsızlık yaptığı yazılan Dumordu adlı iki öksüzün davasına tanıklık etmedik mi?
Cosette'i alışverişe gönderiyor, odaları, avluyu, caddeyi süpürtüyor, bulaşıkları yıkatıyor, hatta yükleri taşıtıyorlardı. Thénardier'ler hala Montreuil-sur-Mer'de olan annenin parayı ödemekte güçlük çekmeye başlamasıyla çocuğa böyle davranmakta haklı olduklarını düşündüler. Birkaç ay sıkıntı çektiler. Anne bu üç yılın sonunda Montfermeil'e gelmiş olsaydı kızını tanıyamayacaktı. Bu eve geldiğinde çok güzel ve körpecik olan Cosette şimdi zayıflamış, solgunlaşmıştı. Endişeli bir hali vardı. Thénardier'ler ona sinsi diyorlardı. Haksızlık onu hırçınlaştırmış, sefalet çirkinleştirmiş. Geriye iri oldukları için daha büyük bir kederi yansıtırmış gibi görünen güzel gözleri kalmıştı. Henüz altı yaşını doldurmamış bu zavallı çocuğun kış günlerinde daha gün ağarmadan üzerindeki yırtık pırtık elbiselerle, küçük kızarmış ellerindeki koca bir süpürge ve gözlerindeki yaşlarla titreyerek sokağı süpürdüğünü görmek yürekleri sızlatıyordu. Yörede ona çayır kuşu diye hitap ediliyordu. Lakap takmayı seven halk kuş kadar küçük olan, titreyen, her şeyden ürken, evde ve köyde her sabah ilk önce uyanan, daha gün ağarmadan sokakları, tarlaları arşınlayan küçük kıza bu adı layık görmüştü. Ama çayır kuşu hiçbir zaman şakımıyordu.